Efendimiz iftar ederken şöyle dua ederdi. Allahümme leke sumtu ve ala rızkike eftartu fetekabbel minna inneke entes semiul alim. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum ve senin rızkınla iftar ediyorum. Bizden bunu kabul buyur. Sen işiten ve bilensin. İbn Ömer ise Resulullah'ın orucunu açınca şöyle dediğini rivayet eder. Susuzluk gitti, damarlar ıslandı. İnşallah sevap kesinleşti. Peygamber Efendimiz iftar anında yapılan duanın makbuliyetini şu şekilde bildirir. Üç kimsenin duası reddolunmaz. Adil hükümdarın duası, iftar sırasında oruçlunun duası, mazlumun duası. Allahu Teala bu duaları semaya yükseltir, gökyüzünün kapılarını açar ve İzzet ve celalime yemin olsun ki bir süre sonra da olsa sana yardım edeceğim diye yemin eder.